Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedektif oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, oyuna geçmeden önce kuralları açıklayalım. Evet, burada kartlarımız var. Burada e, büyük kartlarımız var. Burada da ise kare kartlarımız var. Ben bunları karıştırdım arkadaşlar. Atıyorum buradan bir kart seçtim. Şunun üzeri mesela e, bu kartları bu düzenle yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bu kart. Bakın mesela şu kart, yani şu resmi görüyor musunuz arkadaşlar? Büyüteç işareti anlamına geliyor. Bunu bunların hepsini bulmaya çalışacağız ve bulursak zile basacağız. Zil nerede? Heh, zil de burada arkadaşlar. Bulursak zile basacağız bu şekilde. Evet ve yerini göstereceğiz ama bir şart var. Eğer ben bu büyüteci buldum diyelim. Ee, ben burada atıyorum. E, bula, zile bastım, ben buldum ama eğer yerini bulamadıysam puan Ömer Asaf'a yazılıyor. Anladın mı Ömer Asaf? O zaman ilk oyuna başlayalım.
Anladım. Evet.
Hadi. İlk iki puanlık geliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. E, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ömer Asaf biraz kay. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ömer Asaf sen de bulmaya çalış. Haydi bakalım. İlk kartımız iki puanlık arkadaşlar.
Nasıl tartacağım?
iki puanlık. Evet. Şunları bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ömer Asaf görüyor musun?
Görüyorum.
Evet. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an arıyorum. Nerede bu? Hepsini sırayla bakıyorum. İki tane bulmam lazım. Ömer Asaf da arıyor. Ben de arıyorum. Burada yok. Burada var mı bakalım? Buralarda. Buralarda. Hiçbirinde yok mu? Allah Allah.
İki puanlı.
Evet, buluyoruz.
Aramaya devam ediyorsun.
Evet. Biz ararken siz de abone olmayı unutmayın. Ay be. Nerede bu? Ben hala bulamadım Ömer Asaf'cığım. Sen buldun mu?
Söyleme.
Elbet bir tanesini buldum arkadaşlar. Şimdi ee,
Ben de bir tanesini bulmuştum.
buldum bir tane.
Hı?
Şimdi ben şu dönen şeyi bulacağım arkadaşlar. Şuradaki dönen şey.
Dönüşü.
Evet.
Ya ben de bulmuştum.
Arkadaşlar ilk önce ben bastım. Aradaki saniye bir salise hatta. Ben bastıktan hemen sonra Ömer Asaf bastı. Evet, yer, yerlerini gösteriyorum.
Of ya.
Arkadaşlar bu bakın burada ters dönmüş.
Evet. Burada.
Evet. Bu dönen şey ise o da burada. Burada. Bakın. Ömer Asaf sen bu dönen şeyi buldun mu?
Son saniyede buldum.
Sen buradan buldun, bur buralarda mı?
Ben burada buldum. Bunu buldum.
Ama o yanlış bak. Bu yuvarlak.
Hmm.
Ona dikkat et. Bak bu U, bu. Onlara dikkat et.
C.
Evet arkadaşlar. Ve bu, bu kartın sahibi oluyorum.
Eyvah.
Benim puanım iki.
üç puanlık ya. üç puanlık. Ben üç puanlık çok kötüyüm.
Haydi bakalım. Arkadaşlar bu üç tane şey bulmaya çalışacağız. Başladık. Ömer Asaf görüyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Ben şu an balık mıdır nedir? Evet. İlkini buldum. Haydi bakalım. Bulmaya çalışıyorum. Ben şu an kağıdı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elbet bir tane daha buldum. Şimdi seste. Evet arkadaşlar.
Ya.
Zile bastım. Ee, arkadaşlar şu ses şu bu tarafta arkadaşlar. Burada. Ömer Asaf gösteriyorum sana da.
Evet.
Bak, bak burada. Burada görüyor musun?
Evet, ben de bulmuştum.
Şu balık arkadaşlar. Şu balık.
Evet, onu da bulmuştum ben.
Şurada. Sen neyi bulamadın Ömer Asaf?
Sadece hayır, sesi bulamadım.
Şu kağıdı mı? Ne? Ben sesi buldum. Ee, şu kağıt arkadaşlar. Şu kağıt da evet burada.
Burada.
Ay ya Ömer kafam karıştırır burada. Bakın arkadaşlar şu. Çünkü dikkatli bak. Buradaki yazıya bak. Bir de buradaki yazıya bak.
Bu oyun
Arkadaşlar bu oyun çok aynı değil. Bu oyun çok dikkat verici. Bu ters dönmüş. Yine bak. Ters dönmüş bu. Evet ters dönmüş. Evet. Bir puanlık.
nasıl bir şey?
Arkadaşlar sadece bunu bulmaya çalışacağız. Dur. Evet sadece bunu bulmaya çalışacağız.
Mavi gibi bir şey, kaplumbağa mı ne, hiçbir şey.
Evet. Ömer Asaf buldu arkadaşlar bu tarafta. Bu sefer bir puanın sahibi oluyor.
Buldum. Yine üç puan.
üç puanlık. üç puanlık da sen harbiden kötüsün Ömer Asaf'cığım. Evet, şunu bulmaya çalışacağım. Mayolu. Mayo mudur nedir?
Ben onu bir yerde bulmuştum galiba, bir yerlerde.
Sanki ben de görmüşüm diye hatırlıyorum onu.
Ben
Arıyorum o mayayı. Maya mıdır nedir ya üf.
bir şeylerde bu işaret.
O zaman başkasını bulmaya çalışayım.
Ben birini buldum ki.
Aa, nara buldum mu?
Buldum. Üçgen. Üçgen kara şeyi arıyorum ben.
Mayayı bulmaya çalışıyorum ben. Tamam, o zaman üçgene geçeyim. Şu üçgene geçiyorum arkadaşlar.
Üçgen hiçbir yerde yok ya bu.
otuz puan, birisinin otuz puan e, şey.
Allah'ım yarabbim.
Dur. Bak arkadaşlar nerede bu?
Bulamadım ya.
Üçgen nerede üçgen?
Ben de bulamadım üçgeni. Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar üçgeni siz de bulmaya çalışın. İçi dolu olacak. Elbet. Buldum.
Üçgeni mi buldum?
Üçgeni buldum arkadaşlar. Evet, şimdi büyüteçteyim. Büyüteçteyim ben şimdi.
Ben de buldum üçgeni. Ben de şimdi bir teşekkür.
Büyüteç, büyüteç. Nerede bu büyüteç? Artı olması lazım. Uzak çekimden bakıyorum.
Efe abi artı olması lazım değil mi?
Evet.
Çarpı olması lazım.
Hayır, artı da çarpı da fark etmez. Dönebilir yani.
Nerede şu ya? Bir bulamadım.
Ben büyüteci buldum, bir tek şu mayoyu bulamadım.
Bak bu mayo burada.
Ana! Arkadaşlar şurada.
Büyüteç. Ya bir dur Efe abi. Ya kafamı karıştırıyorsun. Büyüteç.
on saniye. on, dokuz,
Ya ama sen benim kafamı karıştırdın.
altı, beş, dört.
Kafamı karıştırdın sen benim ya.
Tamam Ömer. Öf. Şurada Ömer Asaf. Şurada.
Hı.
Şurada.
Ne oldu işte, ben de onu diyeceğim. Üçgen de burada.
Ee diğeri. Tamam. Al. Bağırmada, bağırmasan sevinirim Ömer Asaf'cığım. Evet arkadaşlar, bazen böyle nazlanabiliyor. Neyse de biz devam edelim. Bazen böyle nazlanabiliyor. Onda bir şey yok. Alıştım ben artık. Arkadaşlar şu üç şeyi bulmaya çalışıyorum. Şu an köpekteyim. Ben sizin kafanı karıştırmıyorum ayrıca Ömer Asaf'cığım.
Az önce karıştırdın. Burada dedi.
Hı, aynen. Aynen aynen. Burada demedim yalancı. Neyse. Köpeği bul. Ya video esasında tartışıyoruz ya. Ömer göremiyorum.
Ya uf, uf.
Göremiyorum.
Allah'ım yarabbim. Bir bulamadım şunu.
Hı, buldum. Köpeği buldum arkadaşlar.
Benim bir tane bir şeyim kaldı.
Ben şurayı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu alttaki siyah şey.
Kamera, kamera, kamera. Yok kamera. Kamera nerede? Kamera yok. Kamera yok. Kamera yok.
Evet.
Köpek
Tamam.
burada.
Tamam.
Bu mikro burada.
Tamam.
Bu kamera ise burada.
Evet al.
Efe ben senden galiba öndeyim. Üç, üç. Ben yediyim sen.
Ben söylemem.
Ben öndeyim senden. O ne? Öyle bir şey.
Sadece iki tane. E, pardon üç tane. Dur kaç puan bu?
Hmm, üç.
Kaç puan?
Üç puan.
Evet üç puanmış. O zaman üç tane.
Tamam. Tren nerede? Tren. Şimdi o treni bulacağım.
Görebiliyorsun değil mi?
Evet. Tren nerede? Bir, bir sürü büyüteç var ya. Allah'ım yarabbim.
Bul o zaman.
Böyle bir şey. Nerede şu?
Treni bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Az önce gösterdiğim fotoğraftaki tren. Tren neredesin?
Güneş, güneş, güneş. Benim son bir tane bir şeyim kaldı. Neredesin? Neredesin?
Treni ben bulmak üzereyim hadi.
Ya nerede şu ya? O da değil ki. Ondan da çapraz.
Hadi bir tek tren kaldı.
Senin mi?
Şaka şaka.
Benim büyüteç kaldı. Tek.
Söyleme yoksa ipucu alırım.
Büyüteç. Of ya nerede şu?
Şu an sen treni arıyorsun biliyorum.
Arkadaşlar çok zor.
Bana göre kolay ama en sondaki zor. Allah'ım ya Rabbim. Bir bulamadım ya.
Ben de bulamadım.
Benim bir tane bir şeyim kaldı bu arada.
Ha, kaçıncı ediyorsun? Anladık, bir tane şen kaldı. Ömer göremiyorum.
Lan. Allah Allah. Ya.
Evet arkadaşlar, şu tren burada. Tren şurada.
Evet, onu ben de buldum.
Sen treni arıyorsun, anlatma.
Yo.
Tamam. Evet, büyüteç.
Bu teci arıyordum ben.
Büyüteç işte şurada. Bak burada.
Yo, bu üstü. Bu böyle.
E tamam işte dönebilir. Dönebilir dedim ya. Dönebilir dedim ya Ömer Asaf.
Doğru mu?
Ömer niye bana ne?
Bir değişik.
Ömer dönebilir dedim ya.
Bir değişik.
E, şurada güneşte. Şurada. Bu da ters dönmüş. Görüyorsunuz ki.
Onu da gördüm ki ben zaten.
Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Aldım.
Bir puanlık kedi.
Kedi çıktı. Kedi mi çıktı?
Evet.
Evet arkadaşlar, kediyi buluyoruz. Nerede? O bakalım.
O.
Al bakalım bir puan. üç puanlık.
Of ya, yine üç puanlık. Çok kötüymüş.
Ha, mouse. Ya ben mouse'u gördüm. Şimdi bulamıyorum. Of, kafama sokayım.
Nerede bu üç puanlık?
Nerede bakalım?
Nerede şu, nerede şu?
Bir tanesini buldum.
Ben iki tanesini buldum. Nerede, nerede şu, nerede şu, nerede şu? Son bir.
Öyle değil ya. Nerede şu klavye? Ya bu ya.
Şu ses şeyi arkadaşlar. Burada.
Evet, onu ben de buldum.
Şu mouse. Bunu buldun mu Ömer?
Evet, muz.
Şu mouse da. Bunu da sen göster bize bakalım. Bu mouse'u göster bakalım bize.
Muz neredeydi ya? Burada.
Madem buldun. Mouse mouse.
Ya, muzu bulamadım. Ben bunu soruyor zannettim.
Ben yanlış bastım. O yüzden kart Ömer Asaf'ın oldu.
Yes be.
Çünkü ben yanlış bastım. Yanlış görmüşüm. Buymuş. Ben bu dedim.
Yes, yes, yes. Ben öndeyim senden galiba.
Evet evet.
Efe ben bir kere bayağı az bilmiştim. Bir, iki, bir puanla falan bilmiştim. Koyun. Ya kafama tüküreyim. Ben koyunu bulmuştum. Allah'ım yarabbim.
Benden çaldığı şeyleri söylüyor.
Allah'ım yarabbim.
Benden çaldığı şeyleri söyle.
Nerede şu koyun?
Benden çaldığı şeyleri söylüyor.
Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim.
Arkadaşlar ben koyunu bulmaya çalışıyorum.
Ben de. Tabi bulabilirsek.
Koyun nerede?
Ne bileyim ben. Allah'ım yarabbim. Bir nerede şu koyun ya? Hmm. Neredesin koyun, neredesin?
Zile basacaksın sandım ben.
<laughs> Neredesin koyun? Koyun yok ya. Aha orada.
Dur. Ne?
Ben, ben birini buldum.
Anlayamıyorum.
Birini buldum.
Ha, nerede?
Söyleyemem.
Sen ipucu aldın ve ben de buldum. Fotoğraf makinesi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Yok, o değilmiş. Ay.
Arkadaşlar şu kamera burada görüyorsunuz ki e, şu koyun
Hangisi kamera? Elinle göstermedin.
ya, ya dur bir, şu koyun burada,
Evet orada.
şu kamera kamerada burada, şurada bak elimle gösteriyorum.
Nerede? Evet gördüm.
Evet. Bu kadar.
Oo, bunu göstermedim.
Neyi?
Bunu.
Ne, dur neredeydi o?
Ya bulmuştum, nerede? Ha, burada.
Ha, sonradan bildim ya.
E sen de öyle yaptın Ömer.
Ya ben, sen benim kafamı karıştırdın burada diye.
Benim de kafam karıştı ama. Hem sonradan bilmedim. beş tane süremiz var.
Burada ne?
Aldım. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyoruz.
Efendim dur, kim yani puanlarını say.
Evet. Ee, ondan önce
dört, beş, altı.
kaç?
Benim on bir.
Benim de on bir.
<laughs> Berabere kaldık.
Berabere kaldı.
Evet.
Arkadaşlar son bir kart çekeceğiz o zaman. Uzatmalar, son bir kart. Bunu bulan kazanır.
Evet. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Evet. Evet arkadaşlar, bonus. Haydi bakalım. Yengeç. Hızlı olmam lazım, hızlı. Hadi hızlı olmam lazım. Yengeç nerede? Bonus kazan. Olan kazanır.
Ya ya son anda.
Şu bulut. Şu bulut. Şuradan. Göz, görüyor musun Ömer Asaf? Şuradan.
Evet.
Şuradan.
Bakayım.
Bak.
Evet ya, ben de
Şu yengeç. Bak. Şu yengeç burada.
nerede? Evet ya.
Bak burada.
Hı hı.
Evet, kazanan ben oluyorum arkadaşlar. Ee, aradaki iki puan farkla. Ömer Asaf çok güzel oynadın, tebrik ederim. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Hoşça kalın.